Efendim Burak?
Aslında bu sefer seni aramayacaktım. Sonuna kadar tek başıma gidecektim ama inanır mısın bilmem Ceyhun ikna etti.
Çok enteresan bir enerjisi var değil mi? Sanki konuşarak yaptıramayacağı hiçbir şey yok.
Keşke öyle olsaydı da bu işi senin yerine ona yaptırabilseydim. Ama son kez bir kere daha konuşması gereken kişi sensin.
Hayırdır inşallah.
Şu kadarını söyleyeyim, göz göre göre uçuruma gidiyoruz. Mutlaka konuşmamız lazım.
Önce ailem Burak. Kızmaca gücenmece yok. Senin o bahsettiğin uçurumdan biz çoktan düştük bile. Daha başka dertlerimiz var. Mesela akşam ne yiyeceğiz gibi. Kirayı nasıl ödeyeceğiz gibi. Kusura bakma o yüzden. Sonra konuşuruz. Oho! <laughs> Çok konuşma temizle. Ya karınca soyundan mı geliyorsunuz arkadaş? Ne yapmışsınız böyle ya?
Ya ben kendi başıma yapardım da en fazla 2 saat daha sürerdi o kadar ya.
Hoş bulduk.
Buzdolabı buraya şeyler.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Gel bakayım gel.
Amca, yani bizi affet ne olur.
Bırak oğlum şimdi affı maffı. Sen mutlu musun onu söyle. Ha o mesele. Oğlum biliyorsun inadı inattır. Ama gün doğmadan neler doğar dur bakalım. Hadi devam hadi. Hadi kolay gelsin hadi. Ah! Vallahi herkes çalışıyor. Sen burada tek başına. Güzel oyunmuş ha.
Lan belimiz bacağımız ağrıyor. Keyiften mi dinleniyoruz? Ya hiç gelmeyeydim daha iyiydi ya.
E git yat abi. Burada bir sürü insan var. Kim sana ne diyecek?
He, ben de yatayım. Cümlemiz acımızdan ölelim. Lan ondan demiyorum be. Ya ben bu inşaatta bir iş gündelik iş bulduydum ya. 250 lira yevmiye alıyordum. Ya ondan da olduk, ondan diyor.
Allah eksikliğini göstermesin.
Amin, amin.
Hadi.
Oo, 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 oo. Ayrılacak namussuz sanki.
Abi sen bu halle mi gidiyorsun inşaata?
Ben ne varmış halimde? Hamlamışız azıcık. Kilo da aldım. Hem çalışınca geçiyor. Çivi çiviyi
Yok yok hadi kalk. Kalk doktora falan görünmen lazım. Kalk fıtığın falan bir şey olmuş sana.
Tamam, tamam bana bak. Tamam. Ama bak bizimkilere söylemek yok. Milletin derdi daha aşmış.
Tamam hadi. Haline bak ya.
Kiminle görüşeceksiniz beyefendi?
Sen güvenlik misin?
Doğrudur. Bu köşkün güvenlik müdürüyüm. Servet Bey'le mi görüşeceksiniz?
Hem de müdürü ha. Tamam. Aç kapıyı.
Buyurun, kime bakmıştınız?
Ya siz ne çok soru soruyorsunuz. Ha gelecek olan var mı? Servet'le görüşeceğim. Aç kapıyı. Haydi.
Ya sen hiç hata yapmadın mı?
Ya Kadir'im Allah'ını seversen girme o işlere ha.
Nereden buldunuz bu deliği bana? Böyle gelin mi olur da?
Ne diyorsun? Yerin kulağı var yavaş.
Kaç yılı vardır? En az bir 25 senesi vardır.
Ya o vakitler deliydi, ben ne edeyim?
Sen çok akıllıydın sanki. Hala akıllanmadın işte. Ya 50 kilo çimentoyu niye kaldırırsın ki?
Topunuzu tek seferde kaldırırım evvelallah.
Gidiyordun hatırlıyor musun? Zorla tuttuydum seni çocuk halimle. Yapıştım bacağına. Duvara fırlattıydın beni.
İçim gitti içim. Aklım çıkıyordu sana bir şey olacak diye.
İyi ki yapmışsın ama. Bana bir şey olacak diye gitmeyi unuttun. Bugün çocukların varsa o güne borçlusun. Yalan mı?
Ya Kadir'im sen beni biliyorsun. Ben babamın sözünden çıktım. Aykırı fikrim olduğunda söylerim. Ama hayır derse ikiletmem. Ya benim oğlum gözümü baka baka ezdi geçti benim. Nasıl affedeyim ben onu?
Zamanla. Ben sana demiyorum ki git sarıl oğluna. Tamam oğlum her şey bir anda geçti de. Vur ama öldürme be abi. Ya gençken sen de hata yaptın. Ben? Oo. Başka türlü nasıl öğrenir ki insan zaten? Ya sevmiş be. Çok sevmiş çocuk.
Can suyu değil mi? Salak oğlum benim.
Yalnız bırakamadım abi diyor. Yoksa ben gelmez miydim diyor.
Değer mi be Kadir ha? Bir kız için değer mi?
Sevmiş be babası. Ne yapsın?
Ya bırak sevgisi batsın. Tövbe estağfurullah.
Buyurun Yaşar Bey. Sizi alabiliriz.
Gel. Hoppa adam.